Evet arkadaşlar, merhabalar tekrar. Şu anda umarım şeyi görebiliyorsunuzdur, ekranı görebiliyorsunuzdur. Şimdi ekonomi sorularını birlikte çözümlüyor olacağız. Bakın şöyle bir büyüteyim. Demişiz ki bir tüketici art arda birimler tükettikçe aldığı toplam fayda aşağıdaki gibi değişmektedir diye ne yapıyor? Veriyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım derste, ders anlatımı esnasında bunu yapmıştım size. Hatırlıyor musunuz? Burada bize marjinal faydayı sormuş. Bakın tüketilen çikolata sayısı 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Toplam faydalar da 30, 55, 75, 90 ve 100 şeklinde ne yapmış gitmiş. Şöyle büyüteyim. Şimdi bu bilgilere göre dördüncü birimde tüketilen çikolatanın marjinal faydası kaçtır diye ne yapıyor arkadaşlar? Bize soruyor. Bakın şimdi marjinal fayda demek toplam faydadaki değişimdi hatırlarsanız ve bunu bulabilmek için de yapmamız gereken işlem ne olarak ifade ediyoruz arkadaşlar? Bakın şu aradaki farkı alacaksınız, tamam mı? Tamamen şu aradaki fark. Yani mesela ikinci birimin marjinal faydası deseydi bana. Şimdi bakın buradaki toplam fayda ne? 55. Bunun içerisinde toplam fayda dediği için hem birinci birimin hem ikinci birimin nesi var? Faydası var. O yüzden birinci birimden elde ettiğim fayda 30 birim olduğuna göre ve ikinci birimden elde edilen toplam fayda da 55 olduğuna göre bunun 30'u birinci birime ait olduğuna göre ikinci birimin faydası ne kadardır arkadaşlar? 30 ile 55 arasındaki fark kadar. Yani ne olduğunu söyleyebiliyoruz. Doğal olarak 25 birim olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Sonra bakın ilerliyorum. Mesela üçüncü birimin faydası. Üçüncü birimde toplam fayda kaça çıkmış? 75'e çıkmış. O zaman 75 ile 25 arasındaki farka bakıyorsunuz. 75 ile 25 arasındaki fark ne? 20 birim. Bakın görüyor musunuz? Direkt 20 birim. Sadece aradaki farka bakıyorum. Peki daha sonra dördüncü birime geldiğimde toplam fayda 90'a çıkmış. İlk 3 birimdeki fayda 75 olduğuna göre 90 ile 75 arasındaki farkı alıyorum. Ne çıkacak? Bu arasındaki fark da 15. Yani dördüncü birim malın bize sağladığı marjinal fayda ne olarak ifade edeceğiz arkadaşlar? 15 birim olarak ne yapacağız? İfade edeceğiz. Sorunun yanıtı tabii ki Denizli şıkkı. Sadece marjinal faydayı bulabilmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Aradaki farka bakıyoruz. Tamam mıdır? Bu şekilde ifade edebiliyoruz. Bunu derste hani ben su örneği üzerinden size anlatmıştım. Umarım yapmışsınızdır, hatırlamışsınızdır. Sadece aradaki neye bakıyorduk? Farka bakıyorduk. Denizli doğru yanıt. Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum. Arkadaşlar kesinlikle bunu yapmış olmanız gerekiyor.
Yani konu anlatımında yaptık, soru çözümünde yaptık, kamp soruların içerisinde vardı, kesinlikle bak gelebilir dedim. Ne demişiz? Aşağıdakilerden hangisi Merkez Bankası'nın uygulayacağı genişletici para politikası? Şimdi bak dikkat et, bir de politikanın ne olmasını istiyor sizden? Genişletici. Yani genişletici dediğimizde ne demekti? Gevşek. Yani para arzını arttırıcı yöndeki bir politikadan ne yapıyoruz? Bahsediyoruz buraya baktığımızda. Şimdi bakalım, Merkez Bankası'nın para politikası araçları temelde 3 taneydi. Açık piyasa işlemleri, reskont yani genel para politikası araçları, açık piyasa işlemleri, reskont politikası ve ne demiştik? Zorunlu rezerv oranı diye ne yapmıştık arkadaşlar? İfade etmiştik. Bakın şimdi zorunlu karşılık oranlarını arttırırsak biz, bu zorunlu karşılık oranı ne demekti? Hani siz bankaya para yatırdığınız zaman o paranın belirli bir kısmını yasa gereği Merkez Bankası'na banka ne olarak ayırmak zorundaydı? Karşılık olarak ayırmak zorundaydı. Biz bunu ne olarak ifade ediyorduk? Zorunlu karşılık oranı. İşte bu oran arttırılırsa bankanın elinde kalan piyasaya kredi olarak kullandırabileceği para miktarı düştüğü için doğal olarak piyasadaki para miktarı da ne yapıyor? Azalıyor. Yani bu bir Adana daraltıcı para politikası uygulamasıdır. Bolu'ya baktığımızda bakın demişiz ki açık piyasa işlemleriyle devlet tahvili satmak. Yani burada Merkez Bankası ne yaptı arkadaşlar? Satım, açık piyasada satım yaptı. Tahvil satıyorsam karşılığında sizdeki parayı sizden geri alıyorumdur. Yani bir daraltıcı para politikası uygulamasıdır. Bolu şıkkı da doğru cevap değil. Ceyhan, bankalara uygulanan kredi sınırlarını daraltmak. Daha az kredi veriyorsak, yani kredi tavanı uyguluyoruz burada. Daha az kredi veriyorsak bankaların da piyasaya verebileceği para miktarı azalacak. Doğal olarak bu da bir daraltıcı para politikası uygulaması. Reskont oranını artırmak da daraltıcı para politikası uygulamasıdır. Çünkü reskont oranı dediğimizde arkadaşlar neydi? Hani Merkez Bankası'nın bankalara verdiği kredi için aldığı faiz oranı. Yani bankaların kredi maliyeti olarak bunu ne yapabiliyoruz? Düşünebiliyoruz. İşte böyle bir durumda oran artınca bankaların kredi maliyeti, kredi alma maliyeti yükseldiği için daha az kredi alacak ve piyasaya daha az para sunacak. Yani para arzı daralacak. O zaman bir daraltıcı para politikası uygulamasıdır. Adana, Bolu, Ceyhan değil. Ama Edirne'ye baktığımızda Edirne politika faiz oranını düşürmek, en son yaptığı uygulamada bu. Faiz oranları düşerse ne olur? İşte insanlar mesela daha çok kredi alırlar. Bankalarda aynı şekilde daha çok mesela Merkez Bankası'na gidip kredi alırlar ve piyasadaki para miktarı artar. Doğal olarak bu genişletici bir para politikası uygulamasıdır. Yani sorumuzun yanıtının Edirne olduğunu ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Güzel. Bunu verdikten sonra hemen geçiyorum arkadaşlar. Kaçıncı soruya? 91. soruya, yani ekonominin 3. sorusu. Aşağıdakilerden hangisi cari hesaplar içerisine ne diyor? Bakın baktığımızda kaydedilmez, kaydedilmez olarak ne yapmış? İfade etmiş. Şimdi cari işlemler hesabı ödemeler bilançosunun hesap kalemlerinden bir tanesi. Aslında ödemeler bilançosunun iki tane ana hesap kalemi var. Bir, cari işlemler hesabı, iki, sermaye ve finans hesabı olarak ne yapıyor? Geçiyor.
Cari işlemler hesabının da alt kalemleri var. İşte mal ticareti mesela ithalat, ihracat, hizmet ticareti var daha sonra mesela turizm ve benzeri gibi. Daha sonra karşılıksız transferler var. Bir de üretim faktörlerinin böyle hani gelirleri, yani yatırım gelirleri, net yatırım gelirlerini kaydettiğimiz bir alt hesap grubumuz var cari işlemler hesabı içerisinde. İşte hani bu bilgiye sahip olup olmadığınızı soruyor. Hangisi kaydedilmez demiş cari işlemler hesabına. Şimdi bakıyorum Adana şıkkına. Adana demiş ki yabancı ülke yerleşinin Türkiye'de tatil için yaptığı harcama. Tamam, bu hizmet ticaretidir ve cari işlemler hesabı içerisine girer. Adana doğru. Türkiye yerleşinin yabancı ülkede telefon satın alması. Tamam, bu da mal ticareti hesabı içerisine girecek. Cari işlemler hesabı içerisinde yer alır, girer. Yabancı ülke yerleşinin Türkiye'de sahip olduğu işletmeden elde ettiği kar, yani yatırım gelirleri hesabımıza girecek. Doğru, cari işlemler hesabı içerisinde yer alıyor. Türkiye yerleşiğinin yabancı ülkede açtırdığı banka mevduat hesabı demiş Denizli şıkkında. Arkadaşlar bu nedir biliyor musunuz? Bu sermaye hesabı içerisine girer. Yani cari işlemler hesabı içerisinde yer almaz. Edirne'ye de bakalım. Edirne'de de demiş ki bize yabancı ülke yerleşiğinin deprem dolayısıyla Türkiye'ye gönderdiği yardım. Bu da karşılıksız transferler olarak gözükür ve neyin içerisinde? Cari işlemler hesabı içerisinde yer alır. O zaman yer almayan tabii ki Denizli olduğu için sorunun yanıtının D şıkkı olduğunda zaten ne yapmış oluyoruz? İfade etmiş oluyoruz. Tamam mı? Bu sorumuzu da bu şekilde yanıtladıktan sonra geçiyorum 92. sorumuza. Demişiz ki aşağıdakilerden hangisi farksızlık eğrileri ile ilgili doğru bir ifadedir diye ne yapmışız? Vermişiz. Arkadaşlar farksızlık eğrisi tüketicinin elde ettiği tatmini gösteren ve üzerindeki her noktada faydanın aynı olduğu zaten ki o noktaların zaten bileşiminden oluşan eğri. Bunun için zaten biz o eğriye farksızlık fark etmiyor. Çünkü her noktada fayda seviyesi neydi? Aynıydı diye ifade ediyorduk. Şimdi farksızlık eğrileriyle ilgili doğru bilgiyi ne yapıyorum? Arıyorum. Tek tek şıkları değerlendirelim. A şıkkı. Farksızlık eğrileri orijinden uzaklaştıkça daha düşük bir tatmin düzeyini gösterir demiş. Yanlış. Orijinden uzaklaştıkça fayda seviyesi artar. Orijine en uzak olan farksızlık eğrisi üzerinde fayda en yüksektir. Bolu, farksızlık eğrileri kesişebilir diyor. Direkt yanlış. Kesişemezler. Kesişirlerse bu tüketici tercihleriyle ilgili teorilere özellikle hani geçişlilik ilkesine zaten ne olur? Aykırı olur. Farksızlık eğrileri her zaman pozitif eğimlidir diyor. Yanlış, negatif eğimlidir farksızlık eğrileri. Peki Denizli, farksızlık eğrileri tüketicinin tercihlerini ve aynı faydayı sağlayan, evet mal kombi, direkt tanım bak. Farksızlık eğrisi tüketiciye aynı fayda seviyesini gösteren zaten noktaların nesidir? Bileşimidir. Doğal olarak Denizli şıkkı doğru yanıt.
Edirne'ye de bakalım. Farksızlık eğrilerinin eğimi sabittir çünkü marjinal ikame oranı değişmez. Hayır, tipik bir farksızlık eğrisi zaten negatif eğimli ve orijine dış bükeydir. Yani eğimi ne yapar arkadaşlar? Sol yukarıdan sağ aşağıya doğru gittikçe ne yapar? Azalır. Bu yüzden eğimi sabittir demesi benim için doğru bir ifade değildir. Edirne yanlış, Denizli şıkkı doğru yanıt olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Geçiyorum hemen bir diğer soruma. Ne demişiz bakın? 93. soru. Aşağıdakilerden hangisi TÜFE yani tüketici fiyat endeksi ve gayri safi yurt içi hasıla deflatörü yani zımni deflatör arasındaki farklardan biridir diye ne yapmış, ifade etmiş. Şimdi bakalım tek tek şıklardan ne yapalım, değerlendirelim. A. TÜFE sadece ithal malları kapsar ibaresi yanlıştır. TÜFE arkadaşlar tüketici fiyat endeksi, tüketicinin en çok tercih ettiği mal sepetini ne yapıyor? Kapsıyor. İçerisinde ithal malları da vardır. Ama sadece ithal malları kapsar ifadesinden zaten bu Adana şıkkı gitti, yanlış. Bolu. Hesaplanan dönemde TÜFE sabit bir tüketici sepetine dayanırken, evet sabit mal sepeti deriz TÜFE için. Gayri safi yurt içi hasıla deflatörü ise sonuç itibariyle bakın gayri safi yurt içi hasıla içerisine giren mallar her yıl değiştiği için sepette değişir. Yani değişken mal sepeti dikkate alınır deflatörde. O yüzden Bolu doğru yanıttır arkadaşlar direkt. Yani Bolu'yu doğru yanıt olarak ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Ama diğerlerine de bakalım dilerseniz. Ceyhan şıkkı gayri safi yurt içi hasıla deflatörü yalnızca tüketici harcamalarını içerir diyor. Hayır, en geniş endekstir demiştik. En geniş endeks. Sadece tüketici değil, yatırım harcamalarını, kamu harcamalarını da kapsar. O yüzden C şıkkı direkt burada gitti. Hiç gerisini okumuyorum bile. Denizli, deflatör sadece sabit fiyatlarla hesaplanırken TÜFE her zaman cari fiyatla hesaplanır diyor. Yanlış zaten. Bolu doğru. Her ikisi de sadece hizmet sektöründeki fiyat değişimlerini ölçer. Yanlış zaten. Bunlar enflasyonu ölçen nelerdir? Endekslerdir diyoruz. O yüzden sorumuzun yanıtı Bolu olacak. Doğru ifade. Ve sanıyorum bir sorum daha var. Evet, iktisadi teorilerden sormuş. Genelde burada şey diye soruyordu. Hani rasyonel bekleyişler yaklaşımı kime aittir diye soruyordu. Bu defa şöyle sormuş. Önceden açıklanan bir para politikasının hasılayı etkilemeyeceği sonucu hangi makro model içerisinde yer alır? Arkadaşlar bunlar yeni klasikler. Gene aynı aslında o rasyonel bekleyişler teorisine dayalı olarak madem ki bekleyişler rasyonelse burada ancak bunlar şuna inanıyorlar. Sürpriz politikalar, şok politikalar ekonomiyi etkiler. Beklenen politikalar ne yapmaz? Ekonomiyi etkilemez diyorlar. O yüzden bunu savunan görüş yeni klasik model olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Sorumuzun yanıtı ne olacak arkadaşlar? Edirne şıkkı olacak.
Maliye sorularını da ayrıca orada bir sayısal soru var. Hani onun çözümünü gösterebilmek için ayrıca slide üzerinde yaptım. Arkadaşlar bu sorular içerisinde de ekonomi soruları içerisinde de kesinlikle bakalım 1, 2, 3, 4 sorunun mutlaka yapılmış olmasını sizden bekliyorum. İnşallah da öyle olmuştur. Güzel haberlerinizi bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.